Ümmetin en büyük eksikliği. Aslında ümmetin en büyük eksikliği tevhidi birliğin sağlanmasıdır. Fakat bu tamamen Allah'ın dilemesiyle olacak bir iştir. Hiçbir insanın buna gücü yetmez. Nebiler de dahil. Her nebi kendi döneminde tevhidi birliği yaymaya çalışmışsa da onların ardından gelen kimseler bu birliğe ayrılık sokarak tevhidi ortadan kaldırmıştır. Her iyi kişi veya grup azınlıkta kalmaya ve çoğunluğun küfür düzenine uymaya mecbur bırakılmıştır. Fakat alışılagelmiş bu düzeni değiştirmenin bir yolu var. O da kanunları belirlemekten geçer. Yani şimdi bizim anayasamız Kur'an ama bu anayasayı yürürlüğe sokabilecek, sokabilmek için kanunlar, kanun hükmünde kararnameler, tüzükler ve yönetmenlikler çıkarmamız lazım. Ortada bin beş yüz yıllık bir anayasa var. Fakat bu anayasayı yürürlüğe koyacak kanunlar yok. O halde hangi düzenden söz edilebilir ki? Ya da hangi adaletten? Dikkat ederseniz tarih boyunca insanlar adaletin tesis edildiği ve haklarının koruma altına alındığı yerlere gitmeye çalışırlar genel, genelde. Yani adalet ekmek gibi, su gibi, nefes gibi bir şey. Eğer olmazsa insan yaşayamaz. Madem bu böyle, o vakit müminlere düşen iki büyük, iki büyük sorumluluk var. İlk önce dinini şirkten arındırmış ve yalnızca Kur'an'a iman etmiş bir toplum meydana getirmeye çalışmak. Sonra da bu toplumla Kur'an'ı rehber kılarak yasalar çıkarmalı ve iman edenlerin veya gayrimüslimlerin hakları bu yasalar, bu yasalarla güvence altına alınmalıdır. Bunu başarabilirsek insanlar akın akın kurduğumuz bu topluma gelir. İşte yeryüzünü düzene sokabilecek olan toplum da bu toplumdur. Böyle bir toplumun en büyük düşmanı kafirler değil, müşriklerdir. Bu düzen kurulduktan sonra öyle yasalar çıkarılmalı ki müşriklere ölümden önce dünya hayatının acısı ve zilleti yaşatılmalı. Sonra da ibretlik bir sonla öldürülmeli. Çünkü müşrikler casusturlar ve casuslar tarih boyunca hep sinsice işlerini yürütmüşlerdir. Hangi dine tabi olur, olurlarsa olsunlar, bunu adalet uğruna yapsalar anlayabilirim. Fakat onlar bunu sahiplerinin emirleriyle yapıyorlar. Her insanın iradesi vardır ve her akıl sahibi kendisine ne emredildiğine dikkat etmeli. Bizler başkalarının iradeleri altında yaşamaya mecbur bırakılmış kimseler olsak da kendi irademizle iyiliği amaç edinerek olaylara müdahale edip sonucu değiştirme imkanımız olabilir. Dikkat edin. Allah Kur'an'da biz, biz Resuller göndermedikçe azap edecek değiliz der. Dikkat edin. Resuller kendilerine aklen çürütülmesi mümkün olmayan kanıtlarla geldiğinde müşrikler konuyu hukuk zeminine çekmeye çalışırlar. Çünkü hukuk dallı budaklı karmaşık konular içerir ve hiç kimse tek başına hukuki bir hüküm çıkaramaz. Onlar bunun farkındalar ve müminleri buradan sıkıştır, sıkıştırıyorlar.
Eğer böyle bir müşrikle karşı, karşılaşırsanız tabi olduğunuz ülkenin anayasa kitabını ona verin ve birkaç farklı cinayet senaryosu sunun ona. Ve deyin ki sadece elindeki bu anayasa kitabına bakarak bu cinayetlerin hükümlerini bana bildir. Sonra da onun bildirdiği hükümlerle anayasanın yasalarına, kanun hükmünde kararnamelerine, tüzük ve yönetmenliklerine göre ne derecede doğru olduğunu ona bildirin. Hukukçu olmayan bir kimse bu soruların tamamına asla doğru cevap veremez. İşte hukuku olmayan bir Kur'an da bu kadar yavan kalır. Fakat müşrikler bunu görmek istemez. Çünkü dertleri adalet değil, mücadelede size üstün gelmektir. Hukuki kanunlar bir heyet tarafından yıllarca sürecek çalışmanın neticesinde ortaya çıkar. Ve ortaya çıkan kanunlar bile yüzde yüz doğru olmayabilir. Bu tür eksiklikler İslam toplumu içinde olaylardan ibret çıkarılarak kanunlar değil fakat kanun hükmünde kararlar, tüzük ve yönetmenlikler değiştirilebilir. Dikkat edin, kanunlar derken Kur'an'ı kast etmiyorum. Kur'an anayasadır ve bu anayasadan çıkan hükümler kanundur. Yani özetleyecek olursak anayasa ilk sırada, kanunlar ikinci sırada, kanun hükmünde kararlar üçüncü sırada, tüzük dördüncü sırada, yönetmenlikler beşinci sıradadır. Yani sadece anayasaya bakıp da bir kişinin hukuk hükümlerini çıkarmasını beklemek yalnızca ahmakların işidir. Konuyu özetleyecek olursak, ümmetin içinde bulunduğu zilletin ana sebebi İslam hukukunun olmayışıdır. Ondan da daha acil olansa Allah'a şirk koşmayan bir toplumun olmayışıdır. Önce şirk koşmayan bir toplum meydana getirme gayreti içine girmeliyiz. Sonra da o toplumla İslam hukukunu oluşturmalı ve dünyaya bu hukukla örnek teşkil etmek zorundayız. Şirk koşmayan kimselerin temel vasfı Kur'an'da, Kur'an'dan başka hiçbir kaynağı kendileri için bağlayıcı bulmazlar. Onların bu gerçekliğin farkında olmaları, tevhidin temel prensibini yerine getirdikleri anlamına gelir. Allah'ın yardımı, güvenlik ve esenliği iyi kimseler üzerine olsun.